Ya Cenk, sen şu kitap okumayı biraz bıraksana.
Niye abi?
Sen Abidin Hoca'nın aydınlatma sınavını çalıştın mı?
Ne sınavı abi? Sınavlar bitmedi mi? Hayır.
Ya s- sınavlar bitti de ben aydınlatmadan büte kaldım biliyor musun?
Dalga geçiyorsun. Ben o dersten var ya doksan beş almıştım abi.
doksan beş mi?
Aynen.
Allah'ım ya. Bu Cenk, ya sen bu nasıl, sınava nasıl çalıştın? Hı? Ekipmanlar çok pahalı.
Ekipmana gerek yok ki abi.
Nasıl yani?
Abi ücretsiz bir web sitesi var. Işık böyle aydınlatmayı çalışıyorsun, böyle ampuller koyuyorsun, ediyorsun.
Ee, e, bak beni keklemiyorsun değil mi?
E aynen öyle. Onunla çalıştım, doksan beş aldım. Hayır abi bak. Buraya gireceğine bak. Web sitesini çok beğeneceksin. Tamam mı? Bak buna.
Evet.
Şuradan gir.
Ba- bak eğer öyle bir şey yoksa beni kekliyorsan senin kafanı kırarım, tamam mı?
Abi doksan beş aldım dedim ya. Decoder falan mı gerekiyor sana?
Ben ben anlamam. Sen yanlış yönlendiriyorsun.
İyi, sen yönlenme o zaman.
Ne?
Al sıfıra otur.
Tabii tabii.
Büte kalmış ibiş.
Göreceksin. İbiş mi?
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde film çekimlerinizden önce ışık pratiği yapmanız için sizlere ücretsiz bir web sitesinden bahsedeceğiz. Bu web sitesinin adresine bölümümüzün altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Web sitesine girdiğinizde bu sayfada Press to Start'a basmanız yeterli. Press to Start'a bastığınızda ışık hakkında pratik yapabileceğiniz Virtual Lighting Studio size kullanımı çok basit olan arayüzü ile karşılıyor. Bu orta kısımda ışıklandırma pratiği yapabileceğiniz karakteri görebilirsiniz. Bu karakterin ismi saçı olmayan Lee Perry Smith. Saçı olmayan Lee Perry Smith gibi ışıklandırma pratiği yapabileceğiniz saçı olan Lee Perry Smith, Angela ve Bob da var. Bu karakterlerin hemen üzerinde ışığın karakterin neresinde olduğunu görebileceğiniz bir şema var. Bunu seçtiğinizde ortadaki karakter yerine ışık ve karakterin konumlarını gösteren bir şema sizi karşılıyor. Biz burada Angela ile devam edeceğiz. Çünkü Angela'nın saç detaylarını yerleştirdiğimiz ışıkların etkilerini çok daha rahat gözlemleyeceğimizi düşündük. Angela'nın hemen üzerinde web sitesi için farklı dil seçenekleri var. Burada maalesef Türkçe yok. Bu üst kısımda önemli olan seçenek Ambient. Ambient seçeneğini mouse'unuzun sol tuşu ile tıkladığınızda karakterin arka fonunu siyah renk yerine başka renklere çevirebiliyorsunuz. Bunun için jel kısmına bastığınızda burada ışıklandırmada kullanılan farklı jeller ve şiddetleri bulunuyor. İstediğinizi seçip buradan da şiddetlerini arttırıp azaltabilirsiniz. Biz bu bölümümüzde karakterin arka fonunu siyah olarak devam etmeyi tercih ettik. Bu aşağı kısımda halihazırda birinci ışık eklenmiş ve bu ışıktan başka beş ışık daha ekleyip karakter üzerindeki etkilerine bakabiliyoruz. Bunun için sadece light yazan yere mouse'unuzun sol tuşu ile tıklamanız yeterli.
Light seçeneğinde ilk bu kısımda ışık seçeneklerini bulabilirsiniz. Bu kısma bastığınızda açılan seçeneklerden video için ring light ve iki adet softbox seçenekleri daha çok uygun. Dolayısıyla biz burada ring light'ı seçiyoruz. Aşağıda yine jel seçeneği mevcut. Burada ışığın önüne jel ekleyebiliyoruz ve ışığın rengini değiştirebiliyoruz. Bu kısımda bulunan artı ve eksi ikonlarına basarak ışığın şiddetini arttırıp azaltabiliyoruz. Bir alt kısımdaki oklarla da ışığın karakteri olan konumunu istediğimiz yere göre ayarlayabiliyoruz. Burada ışığın konumunu istediğimiz yere getirmek için bu üst kısımdaki şema penceresine basarak ışık ve karakterin konumunu daha rahat ayarlayabiliyoruz. Bu ilk sıradaki oklarla ışığı sağa sola taşıyabilirken bir altındaki oklarla da ışığın karakterin arkasına veya önüne taşıyabiliyoruz. Ve bu en son iki okla da ışığın karakteri olan yakınlığını ve uzaklığını ayarlayabiliyoruz. Ve konumu ayarladıktan sonra tekrar karakterin olduğu pencereye bastığımızda ışığın karakter üzerindeki etkisini görebiliyoruz. Sonrasında ikinci ışığı seçip istediğimiz konuma getirip karakterin ışıklandırması üzerinde etkilerini de bu şekilde görebiliyoruz. Bu arada en son sırada solo ikonuna bastığımızda seçtiğimiz ışığın tek başına karakter üzerindeki etkisini görebiliyoruz. Karakterin bu tarafında gördüğümüz kutucuklara basarak da karar verdiğimiz ışıklandırmayı kaydedebiliyoruz. Hatta bu kaydettiğimiz ışıklandırmaların üzerine gelip mouse'unuzun sağ tuşuna bastığınızda açılan menüden resmi farklı kaydet seçeneğini seçtiğinizde bu yaptığımız ışıklandırmayı şema ve görseliyle birlikte JPEG dosyası olarak bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Şimdi bu web sitesini kullanarak daha önceden üzerinde bölüm yayınladığımız en temel ışıklandırma tekniklerinden biri olan üç ışık tekniğini veya silüet aydınlatma tekniğini hemen örnek olarak gösterebiliriz. Dolayısıyla bu web sitesi filmlerinizdeki karakteri ışıklandırmanız konusundaki tüm denemelerinizi yapabileceğiniz bir web sitesi ve bu web sitesini bu kadar detaylı bir şekilde ücretsiz olarak kullanıma sunan Zvork'a huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu web sitesiyle de yapabilecekleriniz hayal gücünüzle sınırlı. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.